Osmanlı döneminde Müslümanlara sunulan din hizmetlerini yürüten, aynı zamanda adliye ve eğitim alanlarında da görev üstlenen Şeyhülislamlık makamının yetkileri, Tanzimat sonrasında yalnızca din hizmetleriyle sınırlandırıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla birlikte bu süreci Şeriye ve Evkaf Vekaleti üstlendi. Ardından bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulan Diyanet İşleri Reisliği, Genç Cumhuriyet tarafından İslam dininin itikat ve ibadet alanıyla ilgili işleri yürütmek ve dini kurumları idare etmek göreviyle yetkilendirildi. Günümüzde yüz kırk binden fazla çalışanı bulunan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesi yüz otuz milyar lirayı aşmış durumdadır. Bu bütçenin birçok bakanlığın bütçesinden daha büyük olduğu bilinmektedir. Bunun yanı sıra Diyanet, devlet nezdinde ülkenin en önemli ve itibarlı kurumları arasında yer almaktadır. Kurumun yıllar içinde devlet protokolünde yükselen konumu bunun en önemli göstergesidir. Ayrıca Diyanet, yeni bir toplumsal düzenin inşasında iktidar politikalarına açık destek sunarak siyasi hayatın önemli bir aktörü olmuştur.
Başkanın elinde kılıçla minbere çıkması gibi sembolik hareketlerle de medyada geniş bir yer bulan bu kurumun son günlerde toplumsal gündemde önemli bir yer edinmesinin en önemli nedeni hutbelerdir. Bu hutbeler yeni bir toplumsal düzen kurma faaliyetinin en önemli aracı haline gelmiştir. Bunun yanı sıra Başkan Ali Erbaş'ın sekiz yıllık görev süresi Eylül ayı sonunda dolmuş ve Erbaş kamuoyunun zihninde kötü izler bırakarak tarihe geçmiştir. Bu videoda Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından iki bin on beş, iki bin yirmi ve iki bin yirmi beş yıllarında yayınlanan hutbelerin içeriğini, dilini, açık ve örtülü mesajlarını ele alan söylem analizinin genel sonuçlarını paylaşmak istiyorum.
Öncelikle hemen belirtmek gerekir ki, bu üç dönemde kullanılan kelime ve kavramlar dönemsel olarak farklılık göstermekte ve ilgili dönemin toplumsal olayları ve sorunlarıyla doğrudan örtüşmektedir. iki bin on beş yılında peygamber, iman, namaz, ezan, şükür, sadakat, merhamet, kadın, şiddet, ölüm kelimeleri hutbelerde öne çıkarken, iki bin yirmi yılında iman, dua, ibadet, ahlak, temizlik, hijyen, afet, salgın, sosyal medya, mahremiyet, Kudüs, ümmet, birlik, beraberlik, şehitlik, aile, baba kelimeleri dikkat çekmektedir. İçinde bulunduğumuz yılın en çok kullanılan kelimeleri ise aile, gençlik, helal kazanç, sabır, şükür, israf, kul hakkı, çevre, göç, dayanışma, bereket, emanet, uyuşturucu, kumar, dijital bağımlılık olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu kelimeler etrafında kurulan söylemlere yıllar itibarıyla baktığımızda iki bin on beş yılında peygamber sevgisi, ibadetler, ahlaki değerler, kadına yönelik şiddet gibi toplumsal sorunlar ile ölüm ve ahiret gibi temalar öne çıkmaktadır.
Bu temalarda samimi bir hitap kullanılmış, duygusal ton hem umut verici hem de uyarıcı olmuştur. Bu yılın hutbelerinde namaz, ezan ve iman Müslüman kimliğinin merkezindedir ve kadına şiddet haramdır gibi açık mesajlar verilmiştir. Hutbelerin örtük mesajları ise toplumsal birlik ihtiyacı ve İslam'ın terörle özdeşleştirilmesine karşı bir savunma stratejisi etrafında şekillenmiştir. Bu hutbelerde din, toplumsal düzenin ve barışın merkezi otoritesi olarak konumlandırılmış, dini değerler huzur, güven ve özgürlüğün kaynağı olarak gösterilmiştir.
iki bin yirmi yılına gelindiğinde pandemi süreci ve siyasi iklim koşullarına uygun olarak iman, dua, ibadet, ahlak bütünlüğü, toplumsal risk ve krizler, deprem, salgın, hijyen, sosyal medya ve mahremiyet, Kudüs, milli birlik, şehitlik ve sorumlu baba figürü gibi temalar öne çıkmıştır. beş yıl öncesinden farklı olarak bu yıl cemaate daha yakın olmak adına biz dili kullanılmış ve yoğun bir şekilde ayet hadis alıntılarına yer verilmiştir. Ayrıca bu yılın hutbelerinde dikkat çeken bir diğer unsur, didaktik ve moral verici bir ton ile emir kiplerinin sıkça tercih edilmesidir.
Hutbelerdeki açık mesajlarda, afet ve salgınlarda tedbir almanın dini bir sorumluluk olduğuna yer verilmiş, sosyal medyada kul hakkına riayetin farz olduğu belirtilmiştir. Babalar çocukların ahlaki eğitiminden sorumlu ebeveynler olarak tanımlanmıştır. Hutbelerin örtük mesajlarında ise kriz yönetiminde dini otoriteye duyulan ihtiyaç vurgulanmıştır. Bu yılın hutbelerinde din, toplumsal bütünlüğün ve milli birliğin normatif çerçevesi olarak ele alınmıştır.
Günümüze geldiğimizde de en çok karşılaşılan temalar sabır, şükür, tevekkül, aile değerleri, gençlik terbiyesi, dijital bağımlılık, kumar, uyuşturucu, Kudüs, göç, toplumsal dayanışma, helal kazanç, israf, çevre ve tabiatın korunmasıdır. Bu yılın hutbelerinin dili resmi ama kapsayıcıdır. Moral vericidir, sorumluluk yükleyicidir ve yer yer sert uyarılar içermektedir.
iki bin yirmi beş yılının açık mesajlarında aile ve gençliği korumak, helal kazanca riayet etmek, israftan kaçınmak, çevreyi korumak ve göçmenlere sahip çıkmak dini bir görev olarak tanımlanmıştır. Örtük mesajlarda ise gençlikteki değer erozyonuna dair kaygı ve kimlik inşasının aile ve gençlik ekseninde kurgulanması öne çıkarılmıştır. Bu yılın hutbelerinde din, aile, gençlik, ahlak üçgenini merkezine almış, ekonomik konular dini çerçeveye dahil edilmiş ve göç ile afetler bağlamında devlet ve toplum dayanışmasının pekiştirilmesi amaçlanmıştır.
Sonuç olarak bu üç farklı dönemin hutbelerine baktığımızda üç ana temanın süreklilik taşıdığını görüyoruz. İman, ahlak ve ibadet üçlüsü tüm hutbelerde temel omurga olarak yer alıyor. Bu üçlüde namaz, şükür, iman gibi kavramlar baskın olarak kullanılıyor. Bunun yanı sıra aile ve toplumsal birlik vurgusu her dönemde mevcut ve aile toplumsal düzenin merkezinde konumlanıyor.
Sırasıyla kadın ve şiddet konusu, ardından baba figürüyle çocuk terbiyesi ve son olarak aile kurumunun ve gençliğin korunması ele alınıyor. Üç dönem içinde süreklilik taşıyan bir diğer konu da millet-ümmet bağlamı. Dış tehditlere karşı bizler ve onlar ayrımı her dönemde mevcut.
Bu üç dönem içinde iki bin on beş yılında klasik ahlaki ve dini temalar ağırlıkta iken, iki bin yirmi yılında salgın ve afetlerden dolayı kriz yönetimi ve sosyal medya hutbelerde geniş bir yer bulmuştur. Bu yıla geldiğimizde ise ekonomi, çevre, göç gibi alanların dini çerçeveye dahil edildiğini görüyoruz. iki bin yirmi beş hutbeleri ele alınan konuların genişlediği bir dönem olarak değerlendirilebilir.
Dolayısıyla iki bin on beş yılından iki bin yirmi beş yılına kadar hutbeler klasik ibadet ve ahlak söyleminden geniş bir ideolojik düzen çerçevesine evrilmiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yayınlanan hutbelerin etkilemeyi ve dönüştürmeyi hedeflediği alanlardan biri de hiç kuşkusuz kadının özel ve kamusal alanda üstlendiği rol, hakları ve toplumsal görünürlüğüdür. iki bin on beş yılı hutbelerine bakıldığında, toplumda gittikçe yaygınlık kazanan kadın cinayetlerine paralel olarak kadına yönelik şiddet teması doğrudan ele alınmış ve kadına el kalkmaz vurgusu öne çıkmıştır. Burada kadın daha çok korunması gereken bir figür olarak konumlandırılmıştır. Hutbeler kadını sadece şiddetin mağduru olarak sunmakta, erkekleri ise şiddet uygulama potansiyeli olan fail konumunda ima etmekte fakat doğrudan hedef göstermemektedir. iki bin on beş hutbeleri, kadına şiddet karşıtlığı üzerinden toplumsal cinsiyet eşitsizliğine dikkat çekmiş, ancak kadını daha çok korunmaya muhtaç rolüne indirgemiştir. iki bin yirmi yılı hutbelerinde kadın, beş yıl öncesine kıyasla daha az görünür bir konumdadır. Bu yılın hutbelerinde erkekler daha çok baba rolünde öne çıkarılmıştır. Baba, çocukların dini ve ahlaki terbiyesinden sorumlu rehber ve otorite olarak konumlandırılmıştır. Kadınlar ise daha çok anne rolü üzerinden tanımlanır. Ailenin manevi sıcaklığını sağlayan kişi olarak sunulur.
iki bin yirmi söylemi, ataerkil aile düzenini güçlendirir. Erkek ahlaki otorite, kadın ise destekleyici şefkat figürü olarak çerçevelenir. Kadının bireysel haklarına veya kamusal rolüne değinilmez.
iki bin yirmi beş yılının hükümet tarafından aile yılı ilan edildiği gerçeğini de hatırlayarak, bu yılın hutbelerine baktığımızda aileyi korumak ve gençliği sahiplenmek ana temalarının öne çıktığını görüyoruz. Burada ebeveynlik rolü daha genel tanımlansa da söylem yine erkek üzerinden kurulmaktadır. Bu yılın söylemlerinde kadınlar giderek görünmezleşmekte, çoğunlukla aile ve annelik bağlamında dolaylı biçimde temsil edilmektedir. iki bin yirmi beş hutbelerinde kadın temsili geri plana itilmiş, buna karşılık erkek aile reisliği ve ebeveyn sorumluluğu daha çok vurgulanmıştır. Ailenin çözülmesi, boşanma ya da ahlaki yozlaşma gibi temalarda kadınlara dolaylı yollardan işaret edilmektedir.
Dahası, iki bin yirmi beş yılı başta miras, kadın erkek ev paylaşımı ve birlikte eğlenme olmak üzere temel hakların ve ortak toplumsal hayatın hutbeler aracılığıyla tartışmalı hale getirilmeye çalışıldığı bir yıldır. Diyanet hutbelerinde kendilerine doğrudan yer bulmayan ama dolaylı yollardan ele alınan bir diğer toplumsal kesim de L G B T İ'lerdir. Aileyi tehdit eden sapıklar, yaratılışa aykırı davranışlar, ahlaki yozlaşma, cinsiyetsizleştirme tehdidi gibi ifadeler L G B T İ'lere yapılan atıflardır.
Sonuç itibarıyla iki bin on beşte kadın en azından görünür bir gündem maddesiyken, sonraki yıllarda daha çok anne ya da aile figürü içinde eritilerek geri plana çekilmiş, kadının görünürlüğünün azalmasına paralel olarak kadınların sahip oldukları hakları tartışmalı hale getirme çabaları öne çıkmıştır. Erkek figürü ise giderek daha kurumsal, ahlaki ve toplumsal otorite olarak pekiştirilmiştir. Bu değişimler iki bin yirmi beşin aile yılı ilan edilmesiyle hutbelerde aile kurumuna daha yoğun referans verilmesi sayesinde gerçekleşmiştir. Hutbelerde inşa edilen söylem, açık amaç olarak aile kurumunun korunmasını ve güçlendirilmesini hedeflerken, örtük gaye, erkek egemen düzenin güçlenerek sürmesinden başka bir şey değildir.